Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle yepyeni bir Crazy Craft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni video arkadaşlar. Aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Burada görmeyeli değişiklikler olmuş. Gördüğüm kadarıyla buraya yeni yerler yapılmış. Bakıyorum da kötüler kafalarını dizip şehri ele geçirmeye başlıyor galiba diyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Hiç de öyle olmuyor. Şu arkadaşı bir şuradan alabilir miyiz? Bir dakika bir dakika. İlla ki şu şeyimi mi takayım ben? İlla ki seni böyle mi öldürürüm? Bir dakika, ne oluyor be? İçimden geçti. Bay bay. Yumurta da fırlattım arada. Bakalım seni böyle öldürelim. Tamam, çok kolaydı. Güzelce öldürdük arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son Spider-Man olmuştuk. Çılgın Spider-Man maceralarına devam ediyor. Bugün de efsane şeyler yapacağız ve size güzel haberlerim var. İyi olanlara güzel haberlerim var. Şöyle şunu ben buraya bir bırakayım yine evimizin güvencesini. Aha, burada bir delik açmışız. Hemen girelim oradan içeriye. Tamam tamam. Şöyle yapalım bir evimizi hemen güvence altına almış olalım onu oraya koyarak. Birazcık farklı... Sakin ol. Niye bir şey patlayacakmış sesi çıkıyor ya? Tamam, sakin, tamam. Her şey kontrol altında, çok korktum bir an. Bir şeyler olacak sandım. Hala bir şey yapıyor. Hayır hayır, yapma. Sakın. Gençler bu arada hemen ben konuma gireyim. Şunları, şunu şuradan alalım. Bir şey miymiş değilmiş. Üf, pislikmiş. Şimdi bu kötü arkadaşların bildiğiniz gibi şurada bir portalı vardı. Hemen bir onu kullanalım arkadaşlar. Bugün bize bazı şeyler gerekiyor. Gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla e, benim evim ele geçiriliyor. Yani sürekli birileri girip çıkıyor, girip çıkıyor. Ee, bir tık sakin olmanızı öneriyorum. Biliyor musunuz? Hiç bunlara gerek yok yani. Hiç bunlara gerek yok. Allah. Hah, tamam, bir dakika. <laughs> Her şey kontrol altında. Şimdi Nether'dan bir kalemizi bulalım bir. Biz bana blaze çubuğu lazım gençler. Neden? Çünkü evi güvence altına almam gerek. Evet, kaleyi bulduk. Çok kolay oldu. Bu güvence altına almamın sebebi de dediğim gibi e, eşyalarımı saklamak, korumak vesaire. Bana o yüzden bazı şeyler lazım. Gördüğünüz şeyi yapacağım. Hemen göstereyim ne yapacağımı size. Hmm, buradaki scanner door var ya gençler. Bundan yapacağım. Bunun için bana Eye of Ender lazım. Bunun için de Blaze Powder lazım. Bildiğim kadarıyla yoktu zaten bende. Gerisi kolaymış. Direkt Blaze Powder bulduk aslında. Dur bir dakika. Şurada spawner var mı? Var. Bir iki tane daha alayım. Şu an aşırı hızlıyım. Ek bu petten dolayı hızlıyım. Ayrıca da Spider-Man olduğum için bir tık hızlıyım. Allah, düşüyordu Spider-Man ne yazık ki yerlere. Tamam. Kontrolün altında her şey. Hadi çık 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 çık. Burada çıkmasını bekleyelim. Bu arada gençler güzel önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Discord adresimiz de ekranda yazıyor. Allah, yanlış şey, bir dakika, yanlış şeye basıyorum. E, Discord adresimiz de ekranda yazıyor. Discord adresimize gelerek de siz de gençler e, önerilerinizi bana iletebilirsiniz bu seriyle ilgili. Ben bunları öldüreyim bir şöyle bir, tamam. Bende yedi tane oldu. Bu bana var ya bir ömür yeter. Hemen eve geçebilirim. Token de kazandım bu arada. Şimdi eve girelim bir hemen. Cidden orada kocaman bir kale gördüm. Ee, oraya bir ara keşfe gideriz olmadı. Allah'ım çok hızlı koşuyorum. Şimdi bana lazım olan şeyler vardı bildiğiniz gibi. Onları bir yapalım ilk önce, sonra atılırız. Şimdi benim bu odayı koruma altına almam lazım. Bunun için bana O laboratuvar bloklarından, ha şundan lazım bana. Sonra Ender Pearl lazım. Var mı Ender Pearl? Ender Pearl de var. Şunu da yanıma alayım. Şu peti kullanmak için e, gerekecek çünkü. Şurayı şöyle kapatıyorum bir. Şunu da bir kıralım hemen şuradan. Şurayı da aynı şekilde kapatacağım. Şimdi buraya benim o kapıdan yapmam lazım. Bana demir lazım. Demir buldum hemen. Ee, başka ne lazımdı? Bir dakika, kapı lazımdı galiba. Demir kapı, tamam. Bir de bana taş lazım ve Eye of Ender lazım. Taşlarımız var mı? Pişmiş taş olması gerekiyor. Varmış. Bayağı bir varmış. Hemen çantamızdan bunları craftlayalım arkadaşlar. Aha, şurada Collision'ın key'i var. Bu arada ben bir tane daha key görmüştüm sandıklarda. Onu da göstereyim. Orayla ilgili bir şeyler duydum çünkü. Ee, bana söylenene göre, yani benim araştırmalarıma göre gençler, gerçeklik taşı o dünyadaymış. Ben onu merak ediyorum. Aklıma da şöyle bir fikir geldi. Biz şimdi, evet şu. Eğer ki biz e, kötülerden bu Thanos taşlarını, yani Thanos'un e, sonsuzluk taşlarını onlardan önce alırsak kötülerden, biz de hani kendimizi güvenceye almış oluruz diye düşünüyorum. Böylelikle eldiveni tamamlayamazlar. O taşı bizden almış olmaları gerekir. Yani o yüzden ne yapmamız gerekiyor? Eğer ki onlardan önce biz taşlara erişirsek onlardan her zaman birkaç adım daha önde olmuş oluruz arkadaşlar. Duvara toslamasam iyiydi ama gaza geldik, yürüdük öyle. Şöyle bir çıkalım yukarıya. Hemen bir bakalım. Şimdi şu kapıyı bir yapalım. Kapıyı yaptıktan sonra bana ne lazımdı? Şunu ben bir çevirecektim. Şöyle koyalım. Bir tane kapı için şey lazım. Başka şöyle mi yapıyorduk bunu? Sanki şunu da ortasına koyuyorduk. Aynen, reinforced door oldu. Şimdi bana bir de door lazım demiştik. A, e, scanner door lazım. Bir dakika, şimdi hemen yazalım onu da. Bugün yeni bir süper kahraman da yapacağız bu arada. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Spoilerını şimdiden vereyim arkadaşlar. Şöyle şuraya bunu koyuyoruz ve e, içine de Eye of Ender'ı koyuyoruz ve şunu da şöyle koyduk mu iris taramalı kapımız hazır oluyor. Bunu da böyle koyuyoruz. Bundan sonra ha tamam. Korktum bir an. Çalışmadı sandım. Ödüm patladı. Şimdi bu kapanır. Gerçi kapatıyorduk değil mi böyle? Aynen. Tekrar açalım şimdi. Açtık. Girdik. Kapattık. Açtık. Girdik. Baktık. Gözümü gör. Tamam. Aç kapıyı. Teşekkürler. Tamam. Şimdi bu sandıkları da benim içeri taşımam gerekiyor. Bakayım Gravity Gun var mı? Gravity Gun. Gravity Gun yazalım. Bu sandıkları da içeri alalım. Ve artık hani bu arkadaşlarım beni engellemesine de engel olmak için bakalım Gravity Gun, Gravity Gun, Gravity Gun varmış. Acaba bu, bu sandıkları kaldırabilecek mi? Ama o da var. Hii, kaldırabiliyor. Süper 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 süper. Onları buraya böylece koydum. Süper. İçine bakalım, kontrol edelim. Hiçbir sorun yok. Harika. Artık güvenlik önlemimizi de aldık. Şunları da şöyle koyalım bir. Bunu da buraya bırakalım şöyle hemen yanına. Şunu da alalım bir, gel bakalım buraya. Şöyle üstüne mi koysak yanına? Üstüne koyalım. Dur şöyle.
Hah, böyle çok güzel yerleşti. Aç kapıyı. Süper. Harikayız. Vallahi eski halimden hala formumdan düşmemişim arkadaşlar. Harika. Bu arada birkaç gündür video gelmiyordu. Ondan da bahsedeyim ben size hemen arkadaşlar. Gelmemesinin sebebi neydi? Ee, ben ufak bir ameliyat tarzı bir şey oldum. Bir, midemde bir rahatsızlık vardı arkadaşlar. Onunla ilgili e, o yüzden çok da bir yerde de paylaşmadım. Bir yerde de söylemedim. Haberiniz de olmadı. E, birazcık da keyfim yoktu bu durumdan dolayı da. Öyle bir video atmadım. Ama önümüzdeki günlerde çok güzel videolar gelecek. Mesela e, John John'a yine Crazy'ye devam edeceğiz. Ayrıca büyük ihtimalle five M videosu gelecek gençler. Ben bir tane five M sunucusunda oynuyorum. İsterseniz onu da açıklama kısmına yazarım. Ya da yorumlara yazarım. Orada hani videolar gelecek. Onun için de hazırlanıyorum. Onu da öğrenme aşaması vesaire geçiyor. Haberiniz olsun. Onu da duyurusunu yapmış olayım. Şimdiden size ufak bir spoiler vereyim böyle. Şimdi ben bunları geri bırakayım buraya. Hiç yanıma almama gerek yok. Hangi sandığa koyayım? Şuna koyuverelim. Şimdi başka ne yapacağız biz? Şimdi e, bildiğiniz gibi burası tamam. Ama benim bir tane şeyim vardı arkadaşlar. Süper kahraman makinem vardı. Şuraya koymuştum tam olarak. Arkasına da jeneratörümü koymuştum. Bir arkadaşlar, birkaç arkadaşlar, tabii ki de kötüler gelip bunu çalmışlar. Tamamen benim hakkım olan, şu mantisi de öldürelim. Tamamen benim hakkım olan süper kahraman makinesini çalmışlar. Gidip onların evinden bulup onu alacağım. Umarım e, görünen bir yerdedir. Çünkü hiç girmedim evlerine. Bakacağım. Buraya da koymazsın bu arada. Saklar insan değil mi? Alacağım geri. Çünkü benim bu yani. Böyle bir şey yok yani. İnsanın malını böyle çalmak diye bir şey var mı? Onlar yapmadı. Belli ki benden aldılar yani. Hemen onları da koyalım. Bu arada bana veriyorsunuz bazen. Arada ajanlar var. Onları biliyorum. Benden o tarafa götüren, oradan buraya getiren. Ama dikkat edin yani. Yanlış şeyler de söylemeyelim birbirimize. Şöyle bir hemen şuradan ben bir e, şeyi alayım. Diamond alayım şöyle bir. Makinamızı koyalım. Şimdi bu tarafta bildiğiniz gibi diğer mod e, şeyin süper kahraman modunun makinesi var. Şuraya da biz yanına mı koysam acaba? Şuraya koyabilirim ya. Dur. Şöyle koyalım buraya. Tamam. Şimdi şuna da bir E, verelim kömürü. <laughs> Kömür değil de tabii ki de. Bunu verelim, bir çalışsın bakalım. Bugün ne olacağız arkadaşlar? Direkt göstereyim size. Wasp olacağız. Wasp olmak da nedir? Ee, bu arı gibi bir şey var ya, Ant-Man'in manitası. Onu olacağız arkadaşlar. Bunun için bize lazım olan malzemelere bakalım. Pym Particle lazım. Yellow Fabric, Black Fabric, Yellow Stained Leather, Black Stained Leather lazım. High-Tech Electronics lazım. Bunların bazıları bende var. Bazıları yok. Mesela Pym Particle yok. Pym Particle şuydu. Şu arkadaşlar Pym Particle. Bu Pym Particle yapabilmek için bizim mikroskopa ihtiyacımız var. Mikroskop. Şu mikroskop. Şu. Bundan yapmam lazım. Bunu yapmak için de bize bayağı bir, bir şey lazım. Onları ben toparlamaya başlayayım hemen hızlı bir şekilde. Pym Particle üretmemiz gerekme aşamasına, aşamasına geçtik artık. Tövbe bismillah, korkuttu beni ya. Bu nereden geldi yine? Gece mi oldu acaba? Galiba bir tık gece oldu gibi gelmeye başladı bana. Bir bakalım hemen.
Ee, yok olmamış. Yağmur yağıyor sadece. Şimdi e, bizim pink particle üretmemiz için bize şu şeyden lazım. Spider Tissue Sample lazım. Bunun yapılışı da bayağı bir sıkıntı bir şey bu. Şu, e, şu tam olarak bu. Bunun için de bize şeker lazım. Bir de mushroom lazım. Mushroom'u da en çok nerede bulabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? En fazla e, Nether'da bulabilirim. O yüzden bir Nether'a gitmeyi düşünüyorum. En kolay bulacağım. Birazcık şuradan helal etsinler şeker aldım. Azıcık şöyle bir alalım. Zaten büyür bunlar, artık sıkıntı değil. Şuradan bir hemen biz bir Nether'a tekrardan gidelim. Bir şu şeyleri bulup gelelim hemen. Bana yine bir şeyler oldu. Bir tık göremiyorum etrafa. Şurada var. Şurada var. Tamam, burada var. Hemen şunları bir toplayalım. Bana bir şeyler saldırdı da arada arkadaşlar. Hemen tamam, güzel. Bayağı bir bulduk burada. Nether'da karanlık olduğu için bir tık daha kolay oluyor bulmak. Bakalım. Şimdi şekerleri hemen bir çevirelim. Şöyle şekeri buraya koyalım. Spider gözünü buraya koyalım. Mantarı da yanına koyalım. altı tane oldu bile. Tamam. Biraz daha bulmamız gerekiyor. Böyle yapalım. Bu arada şeylerini mi açıyor? Kanatlarını mı açıyor? Anlamadım. Spider-Man çok güzel zıplıyor bu arada. Tam Spider-Man gibi. Şöyle bir bakalım. Aa, burada da var bayağı bir. Bunları da toplayalım hemen. Biraz önce bir tane de kocaman bir dev spider geldi bana. Bakalım nereye düştü? Burada bir yerde. Heh, şuradalar. Tamam, bunları aldık. Bunu da aldık. Hemen bunları da bir çevirelim çevirebildiğimiz kadar. altı tane de böyle oldu. Evet. Şimdi e, elde ettiğimiz şeylere bakacağım bir. Bayağı bir bir şeyler bulduk aslında. E, bu arada ben bir tane spawner buldum orada. Oraya da gideceğim böyle. Wither spawner vardı Nether'da. Bir de şey spawner'ı vardı. Şunları da işlemeye koyayım ben bir. Böyle değildi ya. Bir dakika, unuttum bunu ben. Bir tane yapabildim sadece de. E, tamam yetiyor. Tamam, bir an yetmeyecek sandım da. Üç tane daha craftlayalım. Bir şunu alalım. Şunu alalım ve şunu alalım. Süper. E, Nether'da kale, yeni kaleye gittim. Biraz dolandım. Bir dahaki videoda da orayı bir ele geçirelim arkadaşlar. Bir bakalım ne var ne yok diye öğrenelim. Şimdi bana lazım olacak malzemeleri toplamam gerekiyordu benim. Onları da envanterimde bırakmıştım aslında. Bir bakayım. Şunları da çok çöp dolmuş orada Nether'da <laughs> savaşınca ben. E, şunları da bırakalım. Tamam. beş tane pink particle'ım var. Bir bakalım makineye. Her şeyimiz tamam. Wasp için tamam, süper. Sadece şeylerine bakacağım. İki, oha bir dakika. Çok güzel. iki bin on beş iki bin on sekiz. iki bin on beş mi yapsam iki bin on sekiz mi? Aa, çok kararsız kaldım. Sarı olanı mı yapsam kırmızı olanı mı? Kırmızı olanı mı yapsam sarı olanı mı? Bence kırmızı olanı yapalım. Daha sonra sarı olanı da yaparız. Bunu bir craftlayalım arkadaşlar. Bir dakika, setimi çıkarmam gerekiyordu. Hemen craftlayalım bakalım nasıl olacağız. Hadi üç, iki, bir hop. Evet, bakıyoruz. Oo, çok güzel. Ya bu benim şapkamda bir tık sorun oluyor kaskı ama ondan bir sıkıntı olmaz zaten yani. Kanatlarımı açtım, artık uçabiliyorum. Efsane oldum gençler, şuna bakar mısınız?
Tam bir Wasp'im ya. Harika. Aşağıya doğru inmek için böyle yapıyoruz direkt. Çok güzel. Şu mantis gelsin bakalım. Ayrıca başka özelliklerimi de göstereyim size. Mesela şöyle. Dur bir dakika, inmem lazım bir tık sadece. Bakın gördüğünüz gibi bir tak minna, minnam. E, ufacık bir şeyim şöyle bir. İçinde çimenlerin içinde gözükmüyorum ama zıplayınca şöyle biraz büyük gibi gözüküyorum ama aslında küçüğüm. Hemen göstereceğim şimdi size onu. Böyle yapınca normal boyuta geçiyorum ve şöyle bir dakika şimdi şu ellerimi boşaltayım hem şöyle bir göstermek amacıyla. Şöyle yapalım bir. Yumurta çıktı. Bu böyle yapınca da gençler gördüğünüz gibi kocaman oluyorum. Şehri yukarıdan görüyorum. Efsane büyük oluyorum. Gelsinler bakalım. Hadi hadi gelin bakalım. Ne oluyor o zaman? Şimdi sonra başka ne yapıyoruz? Ee, özelliklerimi göstereyim size. Ya uçma işi çok efsane oldu. Küçül. Heh, küçülük tamam. Ateş etme tuşum vesaire de var. Harika gözüküyor bu arada ya. Havadayken hele böyle kalıyor olmam tam kanatlarım olduğu için efsane. Ee, bunu indirelim mi şimdi aşağıya doğru şöyle bir minnak bir şekilde evimize de girebilecek miyiz bir bakacağım. Ay çok hızlı da uçuyor ya. Şöyle yapalım bir eve girelim. Allah'ım yerdeyken çok zor oluyor her şey. Karınca gibi olmak çok kötü. Diğer karıncalar vardı. Onların yanında ne kadar duracağım acaba? Evde hiç karınca falan var mı? Bir bakayım. Yok. Şu arkadaşı bir öldürsek şöyle bir. Şöyle bir öldürsek bunu. Git buradan bir ya. Git buradan. Git. Git. Allah dur bir dakika. Şeyi hesap edemiyorum. Yukarıya doğru yapmam lazım. Daha yukarı. Hah, daha yukarı. Daha yukarı. Şöyle. Canı gitmiyor mu? Boyum küçük olduğu için galiba beni ciddiye almıyor bunlar ya. Hadi hadi öl. Ölmedi ya tüh. Bunun canı ne kadar kaldı acaba? Şöyle bir tane geçirelim. Ölür büyük ihtimalle. Aynen öldü zaten. Şimdi bir tane tuşla ateş ediyor. Bir tane tuşla büyüyor. Efsane. Şimdi gidelim. Ee, dediğim gibi bu gerçeklik taşının bir yerde olduğundan şüpheleniyordum. Söylemiştim size. Onu bir artık almamızın zamanı geldi. Bu arada bayağı bir malzemem artmış ya. İyi iyi güzel güzel. Bunlar lazım olacak bana. Fazla fazla yapıyorum. O bir tık sıkıntı oluyor ama Spider-Man'i şuraya mı koysam? Spider-Man'i gidip orada bir yere mi saklasam? Hmm. Spider-Man'i almak isteyeceklerini düşünüyorum arkadaşlar bu arada. Spider-Man çünkü e, kötü Spider-Man de yapabilirler. Bu arada şey e, şöyle yapalım bir tamam. Şimdi e, başka ne lazımdı? Bana bir şey lazım mı? Kazmam var, her şeyim var. Şimdi gidip bu gerçeklik taşı hakkında söylenenler doğru mu onu bakacağım bir. O dünyada mı değil mi diye. Onun bende anahtarı vardı. Bir yerde görmüşüm. Neredeydi? Burada bir yerde collision değil. Snaps olacak. Aynen bu. Bir de şurada şey gördüm biraz önce. Burada benim sandıklarımda çok farklı şey var. Onları bir kurcalasam çok olacak. Bu klarnet nasıl çalınıyor?
Ne saçma bir şeysin sen ya. Koy bunu buraya. Acaba Spider-Man'e mi giysem? Yok yok, böyle iyiyim ben. Wasp olarak uçup büyüyüp gidebiliriz. Harika olur öyle olursa. Şöyle bir yukarı çıkalım hemen. Valla bu arada beklediğimden güzel çıktı gerçekten. Şimdi bunun için güvenli bir bölge bulmam gerekiyor kendime. İlk başta şey yapacağım. Bir büyüyeceğim şöyle bir. Bak böyle bir büyüyeceğim. Böyle bir gideceğim bu tarafa doğru. Bak böyle hareket edebiliyoruz etrafa. Şuna vurabilecek miyim? Allah'ım boyum yetişmiyor aşağıdaki şeylere vurmaya. Ama şöyle yapabilirim mesela. Şöyle vursam aşağıya yetişecek mi? Hadi hadi ama şeyim yok şu an. Şarjı da olmaması da. Ay öldü. Bu arada öldü. Tek yumrukla öldürdüm. Çok iyiydi. Çok iyiydi. O nasıl yaptım onu bilmiyorum ama yaptım. Bir dakika. Bir dakika şimdi. Ben de aptal iyi gibi oldum şu an. Şunu da bir öldürelim de şapkası düşsün. Tamam. Güzel. Bunların yemeklerini de eve bırakmam harika olmuş. Onları bir almaya gidelim hemen. Hemen bir gidelim. Şöyle bir büyüyelim ilk başta. Hadi bakalım. Ver bana büyük şeyi. Wasp'i. Vermedi bu arada. Şuradan gidelim. Bu arada Ant-Man'e de benziyor. Kanatlarının olması Wasp olduğunu gösteriyor aslında. Şöyle gidelim bir hemen. Aa burada şey çıkmış yine. Bir dakika bundan ne çıkacak? Ha bu ipeksili kazma. Abi ipeksili istemiyorum ki ben. Şimdi şöyle yapalım bir hemen şununla kazalım. Oo bir şey çıktı. Bow staff çıktı. Fiskiros'un bir tane özelliği. Bakarız ona da. Şimdi ben bir büyü, büyüyebilirsem büyüyeceğim ama büyürsem eve giremeyeceğim. Neyse ya bir şey olmaz. Şöyle bir büyüyelim. Sonra bir küçülelim. Şu kanatları da bir açarız böylelikle. Küçül. Küçül. Büyük kaldım. Evime giremiyorum abi. Abi çok iyi. Keşke buradan sandıklara falan tıklayabilsem. Hayır evime girmek istiyorum. Küçül lütfen. Karnım daha çok acıkıyor bir de büyük olunca. O da sıkıntı. Heh, tamam küçüldüm. Tamam hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Kanatlarım da açık değil şu an. Tamam. Hemen gidelim bir aşağıya doğru. Uçuş moduna geçtik. Şimdi şurada bir hemen sağa tıklayacağım. Şurada güvenli bir yerde. Şu bir dünyaya gidelim. Gerçeklik taşına bir bakalım. Orada mıymış değil miymiş onu da bir öğrenelim. Hemen hemen hemen. Hemen gidiyoruz ve gittik. Hadi bakalım. Neredeymiş? Nerede? <gasps> Bir dakika burası ne? Abi bozuk dünya mı? Bu ne? Şaka mı? Gerçeklikte değil mi şu an? Ciddi olamazsınız. Burası ne böyle? Abi robot falan var burada. Oha, dünyaya bakar mısınız? Çok iyi. Bunlar ne? Değişik şeyler var. Bir dakika. Burası ne? Sonsuzluk falan. Ay ölmek istemiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu dünya özel yapılmış bir dünya. Abi sanki böyle etrafta şeyler var. Bir dakika şu bloklara bakacağım. Neymiş bu bloklar diye. <gasps> Allah bir şey saldırıyor bana. Ee, Düşmanlar merhaba. Ben ee, düşman değilim ama. Ben minnoş birisiyim. Lütfen dokunmayın bana. Teşekkürler. Şu kazmayı bir alalım. Şunu bir kazacağım. Ufak olmuş için çok dikkat çekmez. Bunlar ne? Devreler falan mı? Evet, devrelere benziyor zaten. Oha, çok güzel dünya. Ben bunları niye alıyorum bilmiyorum ama şu an sadece merakımdan alıyorum arkadaşlar. Oo, kule var burada bir tane. Kule gibi bir yer. Kendi özel kulelerine benziyor. Oo, çok iyi. Tamam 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 tamam. Burada bir yerde. Büyük ihtimalle burada bir yerde. Özel bir yer bulmamız lazım bu tarz. Burada sandık falan var mı? Bir onun için içerilere bakacağım. Allah, bir dakika, burada robotlar var. Hayır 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 hayır. Saldırmayın bana, saldırmayın. Tamam. Hiçbir sorun yok. Hayır. Ölmek istemiyorum. Tamam. İyiyim iyiyim. Hiçbir sıkıntı yok. Enşige Abi içine hapsetti beni. Bir dakika bir dakika. Çıkmak istiyorum. Burası neresi? Değişik bir yere getirdi. Ha tamam. Aa, çok korkunçtu. Bakın şurada da yürüyen şeyler var. Çok garip. Robot gibi şey vardı. Ya bir gidin uçan pislikler. Kim yolladı sizi? Şimdi bu kötülük taşı, kötülük taşı değil de sonsuzluk taşını benim bulmam lazım. Burada bu ne? Ağaç falan mı? Oha bir dakika, bu çok değişik bir şey. Bu neymiş? Kondüit. Kondüit varmış. <laughs> Kondüitün burada ne işi var ya? Kondüitleri de alalım birkaç tane örnek olarak. Etrafa bakacağım şimdi nerede olabilir diye. Birazcık daha gezelim. Böyle özel bir yer varsa falan olabilir aslında. Aa, şurada bir şeyler var. Bunlar ne? Hayır hayır hayır. Bu ne abi? Çok fena. Bilgisayarda falan mıyım ben? Neredeyim? Abi gerçeklik taşı burada kesin. Kesin burada bir yerde yani. Kesin onu anladım ama yani. Aa, dönmek istiyorum gerçeğe. Tamam. Evime dönmek istiyorum. Aa, şurada bir robot var. Havada uçan şeyler falan var. Çok değişik. Keşfetmemiz biraz zaman alacak. Oradaki kale gibi yeri görmüştük. Şuradaki ağacı gördük. Bırakıp kaçalım şu uçan şeyleri. Hapse, şurada bir şey var. Orası mı? Yok değil. Tamam. Yavaş yavaş gidip açacağız buraları. Bir etrafa bakacağız. Gittikçe uzuyor bir de ilginç olarak. Aşağıda da bir şeyler var. Şöyle gidelim. Bakın normalde yakın gibi gözüküyor ama aslında uzak. Aha. Burada da bir şey. Aa, burada bir şeyler olmuş. Bir dakika bakayım bir. Şunlar ne? Şu görünmeyen. Allah bana yine dadandılar. Kaç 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 kaç. Yahu bırakın peşimi. Bırak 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 bırak. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Devam edelim bir gitmeye. Çok iyi yalnız ya. Yukarıya çıktım mı gökyüzüne bulut gibi şeyler var. O yüzden bizim aşağıdan devam etmemiz lazım. Nether'a da benziyor ama böyle çok garip ya. İnanılmaz beğendim ben. Burası neyse. Snaps dünyası zaten de gerçi. Hani oradan anlayabiliriz ama şuradan bir gidiş yeri arıyorum etrafta var mı diye. Bir yer bulmamız lazım galiba bizim. Anladığım kadarıyla. Şöyle bir bakalım. Aşağılara doğru inelim.
Yani burada değil. Yukarıda olabilir mi? Gökyüzünde. Gökyüzünde yukarıda olabilir mi? Yukarıda bir yere saklamış olabilirler mi? Şuradaki kule gibi yeri gördük. Bir devam edeceğim. Şurada robotlar var. Harika. Bir etrafı ben inceleyeyim. Bir bakalım. Bir şeyler bulabilecek miyiz? Gezelim bir. Yukarıları göremiyorum çok. Yukarıları gözümü bozuyor artık. Şöyle bir gidelim. Bir bakalım etrafa. Buraya geldiğimden beri başıma bir şeyler geliyor. Sürekli bir şey saldırıyor. Çıldıracağım. Şu tepeye çıktım, aşağıya attı beni şu şeyler. Şimdi de burada saldırıyorlar. Yukarıda büyük ihtimalle bir şeyler var ya da şu girişte var. Bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Bir salarsanız iyi olacak. Yani bir salın. Bir salın da ben de göreyim etrafımı ya. Bir saattir var ya etrafta böyle beni darlaya darlaya. Allah ben topuk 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 topuk. Kaç tane şey öldürdüm şurada ya. Bakar mısınız şunlara? Aha geliyor geliyor geliyor. Hayır. Hayır, yakalanmak istemiyorum. Nerede o? Allah bir dakika şöyle yapalım bir en azından uçabileyim ben. Hadi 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 etrafa bakalım bir. Onları da indireceğim. Şimdi katları tek tek kontrol etmem lazım benim. Aa bir dakika yok tam bir an bir şey var sandım. Şimdi şöyle yapalım bir üç diyelim bir şöyle bir. Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Va va hayır va değil hayır hayır. Bu katları bir şey süpürüyor, kontrol mü ediyor? Ya bir sağ va va va. Kanatlarımı bir açayım ben hemen. Allah bir dakika küçülemedim ben. Bırakmıyorlar ki, inanamazsınız nasıl saldırıyorlar. Yeter yeter bağıracağım şimdi he. Bir salın insana. Gel buraya gel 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 görüyorum seni. Geldin. Vuramadan kaçıyor işte. O kadar sinir bozucu bir şey ki. İlla böyle bir pençelerimi mi çıkarayım ben? İlla bir... <laughs> Beni nereye attılar ta getirip getirip buraya kadar getirdiler. Geldiğimden beri süper kahraman özelliklerini kullanamıyorum. Cidden çok sinirim bozuldu. Ee, bu bölgede bir şey olduğunu düşünüyorum. Ee, basıyorum bütün tuşlara ama hiçbirini kullanamıyorum. Şurada bana bayağı bir saldırdılar zaten. Bu iki şeyden birinde olması lazım büyük ihtimalle. Etrafa bakacağım. Şunları bir öldüreceğim. Bunları çünkü zehir gibi bir şey veriyorlar etrafa zaten. Şunları ben bir öldüreyim. Bayağı da fazla galiba canları bunların. Şimdi şuna bakacağım. Bir yakın olana bakacağım. Ay çok sinirlerim bozuldu. Geliyorlar yine geliyorlar. Bir dakika bir dakika topuk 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 topuk. Şu alt kata bakalım. Alt katta bir şey var mı? Yok. Diğer katlara bakacağım. Bak yine aldılar beni ya. Of! Sinir oldum size. Bir salın abi. Aşağı atıyorlar beni. Ben tam bakacak olurum. Böyle beni aşağı atıyorlar. O yüzden de şüpheleniyorum arkadaşlar. Kesin burada bir yerde. Kesin ama kesin. Burada bir yerde bir şey var. O kadar diyorum size. Hadi aşağıya koyayım, tamam. Bildiğiniz böyle köylü taktiği yapacağım yani. Allah kahretsin sizi ya. Bak yine geldiler.
Tipini sevdiklerim. Tamam öldüler. Tamam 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 sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben şunları bir şuradan bir alayım şöyle bir. Biraz koparayım şöyle. Şuradan da alalım. Şuradan da alalım. Şuradan da alalım böyle. Hadi. Bayağı bir blok lazım bize zaten. Ee, yine geldiler gördüğünüz gibi. Şöyle yapacağım ben bir. Beni zıplatıyorlar ya. Çok sinir bozucu bir şey. Kanatlarımı açabilsem çok iyi olacak. Hiçbir özelliğimi kullanamıyorum. Aha açabildim mi? Yok. Hadi ya hadi hadi çalış çalış çalış. Bütün seti çıkardım tekrar taktım, hiçbir şey olmadı. Hadi güveniyorum. Bir daha. Hadi. Bir daha. Yok çalıştıramıyorum. Yok yani yok. Şu tarafa doğru gidiyorum. Bakın beni bu yine bu tarafa attılar. Biraz önce başka yere ışınladılar. Geri buldum geldim burayı. Hadi şimdi şimdi tam zaman. Hadi yakalanmadan şunlara. Sesleri geliyor. Sesleri geliyor. Hayır, sesleri geliyor. Şuradan. Aha şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Oranın içine bakacağım. Şöyle bir çıkacağım hemen yukarıya doğru. Güzel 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 güzel. Tamam tamam. Şunların üzerinde durabiliyor muyuz? Hayır duramıyoruz. Onlar şey gibi. Bulut, bulut gibi. Şöyle bakacağım. Şuralarda bir şeyler var mı? Burada yok. Ya bu yukarıda boss falan mı bekliyor beni? Ben onu merak ediyorum. İkisinin de yukarısına bakmak istiyorum o yüzden. Ortadan şöyle bir çıkalım yukarıya doğru. Hadi bloğum da yeter umarım. Tamam. Ee, e, bir tık sıkıntı oldu. Tamam şöyle yapacağız. Evet göremiyorum üstlerine. Şimdi şöyle bir yakından bakabilirsem eğer bir şey var mı yok mu diye. Neredeydi? Göremiyorum ki, kör oldum yemin ederim. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Orada da bir şey yok. O zaman atlayacağız. Belki yakından geliyordur. Şu yakına atlayayım bir bakalım. Şöyle bir. Geldi yine ya. Bak kesin bir şey var ya. Kesin. Bir dakika sandık mı o? Oha bir dakika buldum. Gerçeklik taşı. Oha buldum. Buldum buldum buldum. Bunu süper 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 buldum. Vallahi buldum. Ben buradan dönmem ki o zaman. Spiderman yanımda mı benim? Spiderman yanımda. Dur Spiderman'e giyeyim. Spiderman çalışacak mı? Onu bir... Ben onu niye kontrol etmedim ki? Abi evet çalışıyor. Wasp çalışmıyor. Büyük ihtimalle uçabiliyor diye çalışmıyor. Oha bir dakika tamam süper oldu böyle olması. Tamam şimdi benim normal dünyaya dönüp bunu bir şekilde halletmem lazım. Bu dünya eğer onların dünyasıysa... Oo buralara bakar mısınız? Çok fena kalabalık. Tam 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 bir şey yapacağım. Neyse ben bunu saklayacak yer buldum. Allah onu attım. Hayır hayır petimi attım. Al heh, aldım geri. Bir şeyler çıktı ama bilmiyorum ne oldu. Ee, gençler aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben bir şöyle bir ağ atarak kaçayım şuradan aynen. Aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Yukarıda boss çıktı peşimden geliyor. Hoşçakalın ve bay bay.